Başta olmak üzere sulama kooperatifleri.
Konya Bölgesi Sulama Kooperatifleri Birliği'nin pandemiden dolayı ertelenen iki bin on dokuzda iki bin yirmi Olağan Genel Kurulu eş zamanlı icra edildi.
iki bin on dokuz yılı genel kurulumuzu yapacaktık. İlk toplantımızı yapmış olduk. Çoğunluk sağlanamadığı için ikinci toplantıyı yapacaktık. Pandemi dolayısıyla ertelendi. Bu yıl ikisini bir yapacağız. İnşallah sizlere, kooperatiflerimize, Konya'mıza ve ülkemize hayırlara vesile olur.
Konya Bölgesi Sulama Kooperatifleri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Şaban Güven, birliğin Ankara'da model alındığını söyledi.
Biz birlik olarak, Konya Bölgesi Sulama Kooperatifleri Birliği olarak Ankara'da, Türkiye'de bir model olduk, model. Bu bizlerin sizlere sahip çıkması, sizlere bize destek vermesi sayesinde oldu. İnanın ki bak, şu Konya Bölgesi Sulama Kooperatiflerinin şu yapmış olduğu genel kurul yirmi yedi tane bölge birliği var, hiçbirisinde yok.
Ereğli'de yapımı devam eden trafo merkezinin on beş Eylül'de açılacağını ifade eden Şaban Güven, böylelikle elektrik konusunda yaşanan sorunların çözüme kavuşacağını anlattı.
Bu yıl Konya'mızın Ereğli'nin haricinde diğer bölgelerimizde hiçbir elektrik sıkıntımız olmadı, şikayet gelmedi. Şu anda T İ H oraya Ereğli bölgesine trafo merkezi kuruyor. Çalışmaların yüzde yetmiş beşi tamamlanmış. Eylül'ün on beşine Allah'tan mani gelmese trafo binasının açılışı yapılacak. Bu Ereğli'nin de sıkıntılarını gidermiş olacağız.